Balyacılıkta aşağı yukarı on beş seneyi geçti. Gerçekten de güzel bir makine. Çok şükür çok güzel de balya yapıyor. Çok aşırı derecede fark var. En başta işçilik. Mesela bir tane balya aşağı yukarı on on beş tane balyaya bedel. Onunla geçtik, işçi bulunmuyor. Ya parasını veriyorsun ama işçi yok. Yapacak bir şey yok. Bizim için en güzeli bu.
İşçilik yönünden olsun bizi gerçekten çok rahatlattı. Atıyorum eskiden beş altı adam toplayıp sürekli balyaya gidiyorduk. Adam olmadı mı tek başımıza gidiyorduk yeri geliyordu. Yani Balentine ile aldıktan sonra ortada hiç öyle bir sıkıntımız kalmadı. Tek başımıza gidip balyamızı rahatlıkla tarladan kaldırabiliyorduk.
Çelikel, profesyonellerin tercihi.